Blok üç uzun zamandır beklenen yeni hiti Laf'ı yayınladı. Son çıkardığı güzel ve iddialı şarkısını hiç beğenmemiştim ama bugünkü şarkıdan ümitliyim. Bir buçuk senedir falan piyasamızda var Blok üç ama bir buçuk senede gerçekten piyasayı kasıp kavurdu. Bildiğim kadarıyla şu an aylık dinlenmesi dört buçuk milyon ve Spotify'da üçüncü sırada Türk rapçiler arasında. Instagram'dan gördüğüm kadarıyla parti şarkısı arkadaşlar. Zaten yaz da geldi, iyi klaplarda güzel dinlenir bu şarkı. Bu arada izlenmesi hayvan gibi ya. Şarkı çıkalı on saat oldu. on saatte YouTube'da yüz bin dinlenmiş. Yani Motiveli U F O şarkı çıkardı arkadaşlar. O da o bile on bir saatte elli bin dinlendi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin yüzde seksen ikisi abone değil. Bu videoda o abone olmayanlar abone olursa gerçekten çok sevinirim. Direkt şarkıya geçelim o zaman. Şarkı biraz kısa, iki dakikalık ama club şarkıları zaten kısa oluyor.
Narco.
İş güç love. İş güç love.
Aa, Datsi Baba yan koltukta. Altın Kelebek aldığı sahne falan var. Galiba böyle güzel anıları videoya çekmişler. İleride bunları birleştirip klip yaparız diye. Bu arada beat'i kim yapmış? Narko ile Yüksel. Bayağı iyi arkadaşlar beat ya. Direkt zaten şarkı girişinden aldı beni.
İş güç love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç.
Oğlum bayağı flex atıyor. Şarkının başından beri iki üç tane saat gösterdi. Bak şurada bir Rolex var. Şarkının başında şurada bir tane daha saat vardı. Zaman ne kadar hızlı geçiyordu arkadaşlar. Adam Vur şarkısından nereye geldi yani. Helal olsun ama gerçekten hak etti.
Tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love. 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 İş güç love.
Eleştirecek olursam yani sözler bayağı basit arkadaşlar. Nakaratın sözlerine bakalım. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Devam ediyor maç. Ortaya smaç. Atıyorum kulaç falan. Yani lirikler bayağı basit. Başka bir beat üstünde olsaydı büyük ihtimalle şarkıyı beğenmezdim ama bu beat'in üstüne harbiden gitmiş. O yüzden Narko ile Yüksel'in bu şarkıya bayağı katkısı var. Bu arada şarkı trendlere girmiş. onuncu sırada şu an. Motive girdi mi lan trendlere? Yok, Motive daha girmemiş. Devam edelim. Bu arada Louis Vuitton falan filan bayağı arkadaşlar paralar yani akıyor.
Love. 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 İş güç love. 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 İş güç love. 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 Love.
Aa, yengemizi de görüyoruz burada. Neydi ya? Nilsu Berfu Aktaş mıydı? Öyle bir şeydi.
Hayırlı olsun diyelim.
Biz de teşekkür edelim hocam.
Şarkı yazacak mısınız kendisine peki?
Yani güzel ve iddialı işte.
Ako abimizin manitası.
Yay, valla bebek sana ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir
Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum, öyle bir getirir ki. Yani bu adam iki tarafta gördü arkadaşlar. Yokluğu da gördü, varlığı da gördü. Yani para mutluluk getirir diyor. Orada kumarhane sahnesi falan güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti klip. İleride benim de imkanım olsa böyle bir klip çekerim yani. Bayağı güzel.
diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişim. De, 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 dedim dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hak harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece
Oğlum piyasa şarkısının sözlerini buna eklemişler lan. Hatta durun size de şuradan göstereyim hemen.
bana de, dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hak harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece senle beşe gideriz.
Yani bu sözler normalde piyasa şarkısındaydı ama laf şarkısına eklemişler. Kötü de durmamış yani, güzel mantıklı bir hamle olmuş.
Olamadıysam yeterince istememişim. De, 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 dedim dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hak harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Dedi, dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hak harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç.
Blok üçün aylık dinleyicisi dört buçuk milyon ve buraya kadar daha hiç feat atmadı arkadaşlar. Yani feat atmadan buraya kadar geldiyse feat atınca ne olacağını düşünemiyorum. Mero ile bir ara stüdyoya girmişti. Reçko ile bir parçası vardı ama galiba o parça çıkmayacak. Zaten çıkarmasın ya, ben Blok üç yerinde olsam Reçko ile feat atmam. Ama kenarda tuttuğu falan bizim bilmediğimiz featleri vardır kesinlikle. Bu şarkı büyük hit olur ya. Klaplarda, arabalarda, tam arabalık şarkı zaten.
Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love. İş güç love.
Evet arkadaşlar, şarkımızın burada sonuna geldik. Genel olarak şarkıyı beğendim. Güzel ve iddialıdan on kat daha güzel bir şarkı. Klipte de bir sıkıntı yoktu. Güzel flex atmış, paralarını göstermiş. Bir kusur bulamadım. Sadece lirikler basitti. Onu da zaten beat'te kurtarmışlar. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.